Aşk eski bir yalan. Adem'le Havva'dan kalan.
Doğru.
Bugün sende yok mu dangur dungur müzikler?
Yok dayı be.
Ben ne oynuyorum? Blitz oynamıştım. O zaman xerath kayıttayım.
Kayıtta mısın şu an?
Bu benim bilgisayar var ya.
Hı hı.
Amerika'da sordurdum. 200 milyon. Dünyada yok. Lux banlayayım. Xerath alamazsam Brand alırım.
Parıl parıl mizahımla gününü aydınlatacaktım.
Hadi bakayım ben yine Thresh Jungle yapıyorum. Doğarken ağladı insan.
Bu son olsun bu son.
Bu son olsun bu son kardeşim.
Oha kim gold? Kim gold lan ben bakmadım hiç. Eleman yukarı gidiyormuşum. Nazar, nazar, nazar. Bismillah 1, 2, 3. Ettim duamı. Ne yapıyor bu sett be? Kanka. Ya ne alaka be sett ya. Sett ne alaka ya? Yapma kanka. Ne? Gelsin ne olacak yani? Yani ne olacak? Böyle elemanlar harbiden çok ya niye bu kadar fevriler ben anlamıyorum abi insan.
Ya, siktir et be ya.
Takıl işte. Yok takıl ya.
<clears throat> Normal oyun için.
Aa adam chat ban yedi lan.
Hayır Chatbanya kendini susturdu.
Ha ya bende kaldırıldı.
Tam kaldırabiliyor zaten.
Susturup kaldırdı baştan. Oyun başladı. Bu arada adam hasar yedi biz. Burada kıçımı kaşımakla uğraşayım.
Gurbette sevgilim. Çok güzel şarkı aga.
Ben Nazen'de sevgilimi çok seviyorum. Çok.
Zaten Nazan'ı sevgilim oğlum.
Gurbette sevgilim dedim lan. O mu?
Öyle bir söz olması lazım içinde, hatırlamıyorum. Oğlum ben müzisyenim ama söz bilmiyorum kanka, biliyorum.
Oğlum enstrüman çalanlar çok söz bilmesine gerek yok zaten.
Ne varsa sallıyorum ama. <laughs>
Boş ver. Ritmi tuttursan.
Çalarım ama söyleyemem birader. Benim öyle bir yeteneğim yok.
Ben söylemeyi seviyorum ya. Bende var biraz o içimde. Alacağım o şanı. Şam benim karım lan. Tak kafasına da bir tane. Aa kaçtı piç. Da bizim Ege'nin doğum günü. Kutlayalım. 9'u oldu mu? Baco.
He?
9'u oldu mu bugün?
Bilmiyorum ki.
9'u olunca Ege'nin doğum gününü kutlayacağım.
Hacı 9'u bugün.
He. İyi ki doğmuş Akın Ege Sarıkaya kardeşim. Allah tuttuğunu altın etsin amin.
Hiç işletmiyor beni.
Benim manam yok gene be. Neyse. Bir de tutturabilsem çok güzel olacak da.
Mert siktir git.
Aferin lan ilk kan.
Ersoy'um. İlk kanım.
İlk kanım be.
Ersoy'um be.
Oğlum bu adamlar gelseler ben bunları atlayacağım bir tane de. Hangi birine?
Vur lan. Vur kahpeye.
Hangi birine?
Öleceğim amına.
Ah.
Ölmedi lan.
Benim Q geldi, bana bir görüş verseniz ben onu yağlarım da. Şunları ittir bakalım orada.
Nereden verelim sana be görüşü biz be? Aa.
Tak kafasına ama işte adam can bastı o sırada.
Nidalee var burada.
Nerede o? Geleyim mi?
Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Gel bakalım.
Onu zıplatır mısın sen?
Zor.
Tamam.
Aa, burada burada burada. Burada burada. Ama işte yani böyle
Ama işte yani böyle de olmaz ki. Ben de öldüm. Bıraktım. Allah mouse'a basıp bıraktım. İkisini de alır mısın?
zor.
Kaçtı ki birini bile alamadım.
Zor dedim ya zaten.
Birini bile alamadım. Ey ya. Ya sen nasıl bir insan oldun Muzaffer?
Muzaffer.
Rab İsa Mesih.
Yüce arkadaşlar, inşallah Allah için işleyesiniz.
Bütün amelleri Yüce Rab İsa Mesih.
İsa Mesih sizi kutsasın. İnşallah hep Rabbim için işleyesiniz. İnşallah siz de hakikati bulasanız. Bütün ameller İsa Mesih. Aa, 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 aa. Burada kim var?
Öyle gördüm sen
Kardeşim selamun aleyküm.
Kardeşim öldün ama yine.
Öyleyim. Kişiyi aldım.
Kardeşim Rab İsa Mesih.
Ultim olsaydı daha erken alırdım onu. Hiç ölmezdim bile.
Ultim olsaydı Darkin alırdım. Hadi bakalım.
Vayda.
Motor oldu. Motor oldu.
Şaka yaptım, şaka yaptım sevgilim.
Aldatır mıyım?
Tıp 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 tıp.
Lan ne çok dinledik onu kışın ya. Aynı programı açıp açıp dinledik.
Aga bizim mentaller hala yanık be. Benim iyi olduğuma bakma.
Ne zaman? Bırak Ata'da da iyi ses var ha.
Oo ayıpsın.
Benim hemşo ama o Karamazaklımış be ya.
Harbi sen Bursa Bülbül gibisin be.
Eh, ben Karamazaklı değilim.
Bu
O Karamazaklı. Karamazaklı olan anam var bizim.
dağ köylüsü mü?
Yok Karamazak Emir Sultan tarafında. Tak yokmuş kimse.
Sen Karabacak Fadime'yi biliyor musun?
Eh,
Nereden tanıyorsun?
şey işte Hüseyin'in şeyin Müjgan'ın komşusu.
Haydi bakayım. Oturmaya mı geldik?
Aydıca mı bugün Hüseyin?
Karabacak, Karabacak Fadime.
Kadriye miydi o ne? Karabacak?
Kadriye.
Karpuz mu ne getirmişti?
Karpuz getir dedim.
Ben karpuzcu
İsa mı diyor karpuz?
ne bileyim <laughs> amına koyayım ya.
<laughs> Karabacak deyince tanıyoruz zaten.
Bir ay boyunca buna güldük amına koyayım. Biz kafaya harbi yakmışız ya. Doğan öğretmenimin evinden kovulduğum zaman.
Bırak bir de adam kendi de kovmadı. Karısı hepimizi kovdu.
Allah bir kar hepimizi hıyladı oradan.
Allah fena oldu. Oğlum sett iyi oynuyor lan harbiden.
Seto oynar.
Lavuk gidemiyor Beyze benim yüzümden. Tam Beyze gidecek bana saldırıyorlar.
Aa cana bak. Hadi bakayım.
Hadi bakayım buradan kakayım.
O da onu aldı. Al be onu be.
Az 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 az.
Süpersin kardeşim. O Kalista var ya o Kalista. Çok can yakacak.
210 metre diyor da az. Güvenemedim. Zafer Algöz. O Beşiktaşlı ama onu pek sevmiyorum.
Ne olmuş yani Beşiktaşlıysa. Geliyorum geliyorum.
Oğlum Bursalı adam Beşiktaşlı mı olur ama?
Olamaz diye bir kural mı var?
Var.
Kardeşim benim.
Gerçek Bursalıysa olamaz.
La vur şuna vur.
Oğlum vuramıyorum ki. Skill'ler dönmedi.
Kalista arkada beni kesiyor. Orada bir şeyler yapıyorsun ya. Öleceksin amına koyayım. Girdi oraya.
Tutuşturumu atabilseydim ölecekti de.
Senin görevin ne biliyor musun? Arkadan adam gelirse Q atıp stunlamak.
Q ile mi stunlıyorum?
E ile mi stun? Ne bileyim xerath oynamadım ben hiç.
E ile stunlıyorum tabii.
Ne bileyim abi ben çorba morba yapıyorum. Tanımıyorum ben onu.
Benim suçum ne? Ben evde televizyon <laughs> istiyorum. Kadın diyor ki bütün erkekler diyor kötüdür. Abla benim suçum ne? Ben evde televizyon izliyorum.
<clears throat> İti şu farm be.
Çemberimde gül oya. Gülmedim doya doya.
Ding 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 ding. Gülmedim doya doya.
Mermerci İsmail'e gidiyorum.
O kim be ya?
Vlad işte.
Ben tanımıyorum abi.
Karabacağı tanıyorsun ama.
Papatya gibiydin.
Zarif ve ince. Yine ne kulesi verdik ya.
Giden kule olsun.
Senin gene robotikleşmeler başladı.
Bizim ömrümüz gitmiş. Ha orada öleceksiniz. Tamam mı?
Ben ölmem be.
Ha ölmezsin.
Bu karabacak ölür.
Karabacak Kadriye var o. Ağzı durmaz onun be.
Yarın haberiniz olur. Ayaklı mecmua.
Geliyor.
Bak bak bak. Salağı gördün mü? Ezri.
Geliyor.
Ya gelsen ne olacak? Nereye gideceğim be abla?
Vur abi vur.
Lan oğlum.
Öleceğim dayı.
Tak. Aa. Vuramadık.
Ananı sikeyim. Korktum amına koyayım.
Aç. Gel annem sen. Bu pezevenk nereden çıktı lan? Oo, tek yedim. Oo.
Vuruyor şu anda artık o. Artık o vurmaya başladı.
What the fuck? Oğlum ne oldu?
O vuruyor kanki artık, ona dikkat etmek lazım.
Mehmet Ali Birant. <laughs> Lokanta baskını. Şey vardı ya lan, fırın. Biz burada insanlara daha güzel temiz ekmek vermek için uğraşıyoruz. <laughs> Arkada adam üflüyor poşeti.
Çok iyi abi. Adım adım kovalamış.
Adım adım kovaladım. Bulamadım izi.
<clears throat> Siz orayı oyalayın, ben burada ejderi devireyim. Ne dersiniz, nasıl fikir? Bak, bu kadar abi, toparlıyoruz işte.
Elraenn canlı yayında osuruyor. Sen niye öyle yaptın be abi? Gözünü seveyim be abi.
Vurun diye yaptım dayı.
Kule altına aldın.
Fark etmez o. Öldürdük sonuçta. Teklerim diye düşündüm de tekleyemedim. Bota basmayı unutmuşum.
Benim daha üstümde pot var biliyor musun? Hiç kullanılmamış. Sahibinden temiz pot.
Şey Vlad nereye gidiyor anlamadım. Al bakalım Vladimir.
Bak sen Allah'ıma güzel oynuyor ha.
Vladimir. İşte çocukla o kadar oyun başı bağırıştınız.
Helal lan sana. Eri lan Seyit.
Oo, Vlad 800 verdi.
Ne oldu lan? Verir oğlum, o adam var ya o adam. O adam kahpe.
Kahpedir. Oo,
Abi bak banka boştur.
1100 yedim lan. <laughs> Ne yapayım? <laughs> Aklıma o geldi. Çiğ patlıcanı kırağa sarmaz öylesine söyleyeyim dedim. Tak tak. Vlad olmasa nasıl skor alacağım ben? Ana bile bana vurdu lan, yanlışlıkla Q tutturduk orada adama. Kaçtım vallahi kaçtım.
Midem ötüyor amına.
Ne yiyorsun? Ay bu yine benim kafam.
Bir şey yemiyorum oğlum, midem ötüyor yani direkt ye bir şeyler diye. Öleceksin.
Öldüm ben zaten öleceğim. Ben öylesine Q mu takılıyorum.
Şu anda bir tane dilek hakkım olsaydı ne dilerdin lan?
Bir tane dilek hakkım olsa ama şey gibi hani sonsuz dilek hakkı gibi cringe şeyler yok.
Evet. Yok. <clears throat> Ne benim ama amına koyayım senden.
Yok oğlum yok, onu ben de koşun koydum. Usta ne dilerdim?
Yürüyen uçak. Adamlar baron alıyorlar.
Ya bilmiyorum ya.
Siz orada takılıyorsunuz dayı. Şaka bu arada, almıyorlar. İmkanı yok amına koyayım.
Şu an ne isterdimi düşünemedim bir an yani kafam şu anda onun için müsait değil. Bir randevu al bu soruyu sormak için kafamda. Bak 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 bak. Bam!
Ezreal yok. Yapma öyle şeyler.
Korktun. Örümcek. Korktun mu? Yılan.
Vallahi deliden Q yiyince korkarsın ama. Dedim ben sana. <laughs> Daha bir saniye geçti amına koyayım. Biraz bekleseydim bari.
Bak şimdi bak. Just Efe.
Ölüyorum. Ölmüyormuş.
Ölüyorsun.
Tek attı amına koydum çocuğu ya. Vur lan vur şeye vur.
Ben daha gelmedim ki. Evet, ilk video.
Oğlum hadi hadi cevabını bekliyorum senden.
Bir dilek hakkımın cevabını mı bekliyorsun?